Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FNAF Simülatör çakma versiyon oynuyoruz. Çakmadır herhalde. Çünkü mobil lan bir git.
Ham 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 ham. FNAF. Ham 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 ham.
Bugün hedefimiz 8000 puana ulaşmak. Şimdi Ferdi Beyer'la başlamak istiyorum. Ferdi Beyer.
Bugün hedefimiz 3000.
Aa, Ferdi Beyer'la başladık. Bu arada bu videoda ilk kez CapCut uygulamasını kullanacağım. Lan nerede? La bu arada kontroller ne kadar bu kadar kötü olan, ne kadar bu an Türkçemin ağzını. Aha, kırmızı ışık gitti. Anay! Evet. Şu an güvenlik bence şaşırıyordur. Çünkü Golden Freddy altına sıçtı güvenliğin. Evet. Ya ben bir Unwithered Foxy ile oynamayı isteyelim. Birazdan kendimle oynayacağım. Yani Withered Bonnie ile oynayacağım.
Biz.
Herhalde şuradan gidiyorduk.
Oğlum bu bilir.
Tamam haydi.
Burak
Haydi. Girdik girdik.
babamın telefonunda bir tane YouTube hesabı vardı, hatırlıyor musun?
Ha, ne olmuş ona?
Adı neydi?
Hatırlamıyorum. Hatta öyle bir kanal olduğunu bile hatırlamıyorum.
Oğlum Brawl Stars'ta şey. Ya sen halledersin ben gidebilirim.
Aa, Fantime Ferdi ile oynayacağız. Evet. Bonbon. Köle bonbonla şu an ateşliyoruz. Ana lan şeyi unuttum lan. La bizim şey vardı ya, Withered Bonnie. Lan ne yapacağız lan? Withered Bonnie'siz günler olursa. Ananı.
Bakayım. Çok mu korkunç?
Ya de gel.
Şey bunda jumpscare var mı? Ha?
Az önce gördün ya. Allah Allah. Evet. Withered Bonnie'yi gördüm. Hadi oynayacağız.
Girer girmez yemeyiz değil mi jumpscare?
Yiyecek. Hatta biz yemeyecek. Güvenliğe yedirtecek. Lan bu arada jumpscare görünmedi.
Hı. Ekran parlaklığını arttır.
Hadi arttıralım.
Şimdi Withered Bonnie ile bir de first person olarak oynayalım. Start.
Tamam, hiçbir şey gözükmüyor yine.
Animatronic Name Bonnie.
En sevdiğim yarışma programı. Basketbolda.
Ana Allah, görüş çok kısıtlı lan Bonnie'nin. Baksana hep kablolar var.
Ne eziyeti, ne zahmeti Rukiye teyzeciğim. Ya ne demek? Olur mu hiç, hallediyorum ben. Yalnız yani.
Koşacak hadi. Uzun ince bir yoldayım.
Peki ne yapacağız bunu?
Düt, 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 düt. Oh. Bu arada yine görünmüyor. Withered Bonnie'nin jumpscare'ı çok kötü ya. Ayarlayamamışlar ki Withered Bonnie'nin jumpscare'ını. O kablo işini falan çok iyi ayarlamışlar ama neyse. Ana yanlışlıkla Unwithered Bonnie ile girdim. Yani Withered olmayan Bonnie ile. Hazır kablo bak. Yani neden Unwithered'lar hindi gibi ses çıkartıyor?
Yatağa.
Ya. 8000 puan oldu. Videoyu bu kadar kısa bırakmayacağım. Kesinlikle 4 dakikalık boktan bir video için ben o kadar uğraşamam capcutta. O yüzden 9000 puan yapacağız. Third person. Oğlum ne oluyor lan?
Birisini çıkarır seni bizim kulübe eklersin. Bu Dodurga'nın kulübü.
Ben de Rukiye teyzeciğim ben.
O Dodurga'lı olmayanlar da.
La bu arada Mangle aşırı bozuk ya. Lan ne oluyor lan? Hay. Lan ne oluyor? Neredesin lan?
Öğrendik. O zaman Bekir'i kurtaralım.
Up diyorum. Up.
Peki.
Evet.
Başka?
Yani şu an oyunun ağzına tüküren bir karakterle oynadığımız için.
Ne olabilir? Mesela doğada yürüyorsunuz.
Ha, tepeden yürüyoruz şimdi. Tepe.
Geldi sizi yılan soktu. Aa, ben biliyorum bunu, ben biliyorum bunu. Soktuğu zaman yılan hemen açıyoruz oraya. Ve tükürüyoruz.
Ay Butik Ali, Amerikan filmi mi izliyorsun? Onlar filmlerde olur. Emmeyeceksin, zehirlenirsin. Değil mi amirim?
Bravo. Cidden bravo, evet. Böyle
Baban neden kocam
yarayı emme falan yok.
Ben
Evet, tamam. Peki ne yapıyoruz o zaman abi? Güzel soru. Ne yapacağız? Doktor, doktor yok mu? Neredesiniz? Ne oluyor? Ne oluyor? Bahtiyar abi kalp krizi geçiriyor. Ne?
Niye alkışlıyorsun bunu?
Ulan tam yakalandık.
Messi? Messi mi gol?
Ya de git.
Yok Sinan, tamam, öldü falan yok. Öldü falan yok.
Cristiano Ronaldo.
Dur dur. Legefti ile oynayacağız. Yani çöp torbası demek istedim.
Göğsüne fil oturmuş gibi bir durum var mı?
Ay yok yok, Rumis demek istedim arkadaşlar. Çöp torbası dediğim için özür dilerim.
Yok mu? Yok, kolunda da bir iş yok. Tamam. Tamam. Bana bak. Böyle şok.
Allah'ım inşallah Rumis bu videoyu görmez ya.
Yok. Her zamanki rutinlerin dışında bir şey gelişti mi bugün?
Ne yapıyorsun lan?
Sabahtan beri 30 tane çay içti. Evet. Tamam işte çarpıntı olmuş. Çarpıntı ne olmuş? Çarpıntı. Ha, çarpıntı. Çarpıntı. Tamam şey içeri alalım. Biraz uzansın, dinlensin. Selahattin sen de can kurtaranı sağ ol. Ne olur ne olmaz. Tamam. Hadi bakalım. Bir şey yok mu yani? Yok ya, sakin ol, bir şey yok. Gel bakalım. Hadi içeri alalım.
Yavrum Hatice teyzen size şey getirmiş Murat.
Tamam anne.
Kayısı getirmiş yavrum.
Nightmare Bonnie ile oynayacağım.
Ne?
Yok babaanne bir şey. Merak etme.
Yaprak pişiriyorum. Bak da yaprağına çay içeceğiz akşam seninle ama dediğimi yiyeceğim. Dediğimi yiyeceksin. Yemesen tehdit edeceğim seni. Yemişin tehdit edeceğim seni.
Babaanne bir dur.
Ha.
Sen onu vermemiş miydin şeylere ya, bizim Şahinlere?
Vermiştim Fehmi'ciğim. Bu yeni yenisini yaptırdım.
Aa niye?
Çünkü uyuyamıyordum Fehmi'ciğim. Olur mu öyle şey? Hem zaten yoruluyorsun. Bir de uykusuz kalacaksın ondan sonra maazallah. Zayıf düşersin yani.
Tamam da ya sen beğeniyordun, sen rahat yatıyorum, güzel yatıyorum diyordun ya.
Öyleydi ama olsun, ne fark eder. Ben senin
Bir 12 dakikalık falan olsun video ya.
Uyumuşum, hiç önemli değil. Nerede olsa uyurum.
Çünkü zaten tüm karakterler açık olduğu için her boku biliyoruz.
Ya Fehmi'ciğim değil mi? Öyle oturuyor.
Sen benim hayatıma girmiş en güzel şeysin ha.
Birazdan Nightmare'ı alacağım.
Üzüldü ama birazcık öyle mi? Yok yok, ben hiç üzülmedim. Şaşırdım sadece bak. Ya siz mutlu olun, benim için yeterli.
Nightmare ile oynayacağım. Ondan sonra Nightmare Bonnie ile oynayacağım. Ya hayır.
Nasıl yapacaksan bilmiyorum ama durup durup uyuyacağım.
Yaparsın sen.
Ya Cemal. Buyur. Oğlum sen yavaş yavaş voltala istersen, erken kaç bugün. Benim eve gidişim yok ya, ben hallederim. Sen bırak onu kaç.
Tamam usta, sağ ol. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Başka lazım.
Bu arada arkadaşlar oyun bozuldu.
Kocacığım, neden kendini bu kadar
Üzüyorsun. Bak, annemin ne söylediğinin hiçbir önemi yok. Ya hayatım, sen bilmiyor musun ben seni ne kadar çok seviyorum. Ha kahveci olmuşsun, ha doktor olmuşsun, ha mühendis olmuşsun, ha çöpçü olmuşsun, ne fark eder?
Bu arada zor buldum.
Bak, sen bizi yıllardır baktın, aç bırakmadın. Biz seninle 20 yıldır evliyiz. Hiçbir zaman başkasına muhtaç etmedin, korudun, kolladın, namusunla, şerefinle işini yapıyorsun. Sonuçta herkesin bir mesleği var, öyle değil mi? Başka, yani bir kadın başka ne isteyebilir?
Uf.
Sen bilmiyor musun ben seni ne kadar çok seviyorum.
Arkadaşlar, bu video burada bitsin bence. Çünkü bilmiyorum. Edit çok uzun sürüyor ve ben hayatımda ilk kez edit yapacağım. O yüzden görüşürüz arkadaşlar.